Şimdi gövde kısmını örmeye başlayacağız. Daha önce düz ördüğümüz ilmeği ters öreceğiz ve 6 tane ters ilmeği de düz öreceğiz. Yani düzleri ters, tersleri düz örüyoruz. Bir tane ters, 6 tane düz. Şimdi koltuk altı kısmına geldik. Burada artırma yapacağız. Şişimizi ipin altından alıyoruz ve bir tane artırma yapıyoruz. Ardından düz örmeye devam ediyoruz. Her koltuk altına geldiğimizde bir tane artırma yapacağız. Toplam 10 sıra boyunca. Yine koltuk altı kısmına geldik ve bir tane artırma yapacağız burada. Şişimizi ipin altından geçirerek bir tane artırıyoruz. Ardından düz örmeye devam ediyoruz. 6 tane düz ördükten sonra bir tane ters olarak normal örneğimize devam edeceğiz. Her koltuk altına geldiğimizde artırma yapacağız dediğim gibi. Geri kalan modelimiz aynı devam edecek. Bir ters, 6 düz.
Şimdi bir önceki yaptığımız artırmaya geldik ve yaptığımız artırmadan bir önce artırıyoruz. Artırdığımız ilmeği düz örüyoruz ve tekrar 6 tane düz örmeye devam ediyoruz. Yani her yaptığımız artırmayı bir önceki artırmadan önce yapacağız. 10 tane sağda 10 tane solda toplam 20 tane artırma yaptık gövde kısmı için. Toplam 151 ilmekteyiz şu an. Artırma yapmayacağız daha fazla. Gövde kısmı için bu kadar ilmek sayısı yeterli. Gövde kısmına geçtiğimizde terslerimizi düz ördük. Yani 6 tane düz, bir tane ters yaparak ilerledik. Şimdi modelimizi vermek için 10 sıra ördüm toplam. Şimdi diğer 10 sıramızda da tekrar üstteki modele geçiş yapacağız. Yani 6 tane ters, bir tane düz öreceğiz. 10 sıra 6 düz, bir ters öreceğiz. Diğer 10 sıramızda da 6 ters, bir düz öreceğiz. Yani girintili çıkıntılı bir model vermeye çalışacağız. Hem de esnek bir yapısı olacak bu sayede kazağın. Şimdi 10 sırayı ördüm. Koltuk altına geldiğimizde modelimizi vermeye başlıyoruz. Şimdi koltuk altımızın olduğu yere geldik. Modelimizi vermeye başlayacağız. Artırdığımız ilmekleri düz örüyoruz her zaman, model değişse bile. 10 ilmek düz ördüm. Artırdıklarım bunlar. Şimdi düzleri ters öreceğim. 6 tane ters örüyorum.
Bir tane düz örüyorum. Tekrar 6 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Şimdi yine koltuk altının olduğu kısma geldik. Artırmaları yaptığımız yer 10 tanesini model vermeden düz örüyoruz. Tekrar düzleri ters öreceğiz. Ters olanı bir taneyi de düz örerek 10 sıra ilerleyeceğiz. 10 sıra boyunca 6 tane ters bir tane düz ördük. Şimdi artırdığımız 10 ilmeği düz örüyoruz ve ardından model değiştireceğiz yine. Toplam 20 sıra yeşil örmüş olduk. Yani iki parça ördük. Şimdi ben renk değiştireceğim ve yine iki parça öreceğiz. Yani 6 sıra düz, bir sıra ters ve ardından 6 sıra ters, bir sıra düz. Şimdi değiştirdiğimiz ip geçişini yapacağız. Yeşil ipi keselim ve beyaz iple orada bir düğüm atalım ki ilmekler sökülmesin. Kazak bittiğinde zaten parça ipleri keserek düzenleyeceğiz. Şimdilik bir düğüm atıyoruz oraya.
Şimdi modelimiz kendini 20 sırada bir tekrar edecek. Yani 6 sıra düz, bir sıra ters örüyoruz. Toplam 10 sıra boyunca. Ardından 6 sıra ters, bir sıra düz örüyoruz. Yine 10 sıra boyunca, yani toplam 20 sıra örüyoruz ve ardından renk değiştiriyoruz. Tekrar 20 sıra örüyoruz. 10-10 parçalar halinde. Ve yine renk değiştireceğiz. Şimdi ben beyaza başladım. 10 sıra modelimi devam ettireceğim. Model değiştirip tekrar 10 sıra öreceğim. Ve 20 sıralık bir parça elde edeceğim. Şimdi 20 sıralık toplam 4 parça, 2 farklı renkte kazağımızın gövde kısmını bitirdik. 2 parça beyaz ördüm, 2 parça da yeşil ördüm. Toplam 20, 40, 60, 80, 80 sırada bitirdik ve şimdi 3-4 parmaklık bir lastik kısmı oluşturacağız. Kazağımızın alt kısmına ve gövde kısmı tamamen bitecek. Ardından kollara geçeceğiz. Şimdi renk değiştiriyoruz. Yeşille lastiğimize başlıyoruz. Bir düz bir ters olarak 2-3 parmak kalınlığında bir lastik öreceğim. Şimdi koltuk altı kısmına geldik. Yani o artırma yaptığımız kısımda 10 tane artırma yapmıştık. Şimdi o 10 ilmekte bir eksiltme yapacağız. Lastiğin daha güzel görünmesi için. Şimdi bu 10 ilmeğin ilk ikisini normal sıramıza göre düz ters ya da ters düz hangisindeyseniz ona göre örüyorsunuz. Ters, düz ördüm. Ardından ikili ilmek alıyorum ve ikili ilmeğin içinden ters geçiriyorum. Eksiltme yapmak için. Şimdi tekrar ikili ilmek alıyorum ve ikili ilmekten düz geçiriyorum. Yine aynı şekilde ikili ilmek alıyorum ve ikili ilmekten ters geçiriyorum. Yani toplam 3 ilmek eksiltme yapıyoruz. Şimdi sıramıza göre tekrar düz, ters olarak devam edeceğiz.
Şimdi de sol tarafa geldik. Yine aynı işlemi yapacağız. Sıramıza göre düz ters alıyoruz ilk önce. O 10 ilmeğin içindeyken. Ve ikili bir şekilde düz alacağım. Yine ikili ilmeğin içinden ters geçireceğim. Yani toplam 3 tane eksiltme yapıyorum. İlk sırada sadece. Sonrasında düz ters olarak bütün ilmeklerimi örmeye devam edeceğim. Sadece ilk sırada sağ ve sol tarafta artırdığım ilmekler arasında 3'er tane ilmek eksiltiyorum. Ama bu sayı yine size bağlı. İstediğiniz kadar eksiltebilirsiniz. İdeal olan bu kadar yalnız. 3'er tane yapmanız yeterli olacaktır. Yoksa çok daralır kazağın alt kısmı. Lastik kısmını ördüm, bitirdim ve 3,5 numaralı tığımla bitirme işlemini başlayacağım. Bitirme işlemi için ilmeklerimizi ikili bir şekilde alacağız ve içinden bir ilmek geçireceğiz. Ardından oluşturduğumuz ilmeği tekrar şişimize takıyoruz ve yine ikili ilmeğin içinden bir ilmek oluşturuyoruz. Tekrar şişimize takıyoruz ve yine ikili ilmeğin içinden yeni bir ilmek oluşturuyoruz. Böyle böyle kazağın en sonunu bitireceğiz artık. Bütün ilmekleri aynı şekilde işlemi tekrar ederek bitiriyoruz. Son ilmeğe geldik. Yine ikilinin içinden bir ilmek oluşturuyoruz. Ve misinalı şişle artık işimiz bitti tamamen. Şimdi orada ilk baştaki ilmeğimizin içinden orada bir zincir boşluk bulacaksınız ikili. Onun içinden bir ilmek çıkarıyorsunuz. Ve son ilmeğimizin içinden geçirerek zincir atıyoruz ve bitiriyoruz. İkinci bölümde de kazağımızın gövde kısmını bitirdik. Şimdi üçüncü bölümde de kazağımızın kollarına başlayacağız.